Ve keza izâ ekele nevaten ev kıt'aten minel cildi ev semereten mines simar elleti la tu'kel kable nadciha kessefercel izâ lem yutbah ev yumellah. Şimdi bunun gibi çekirdek e, şeyin o meyvelerin kabuklu çekirdekler var ya, o bu bizim ayçiçeği dediğimiz kabuklu çekirdekler veyahut da deri parçası veyahut da bir meyve ama o meyve olgunlaşmadan önce yenmesi adet olmamış. Mesela ayva gibi. Bunlar pişirilmeden veya tuzlanmadan yenirse bunda da kaza gerekir, kefaret gerekmez. Şimdi mesela kayısının şeyi olgunlaşmamış çağla halini yemek adettir. Adettendir. Onu insan seviyor. Onu yerse, olgunlaşmadan da yese kefaret gerekir. Ama ayva olgunlaşmadan yenmiyor. Tamam. Yani ölçüyü baştan söyledik zaten. Onu güzel tutarsan gerisi rahat halledilir. Ama mesela bunu tuzladığı zaman yeniyormuş mesela diyelim. Öyle bir şeyse o zaman kefaret gerekir. Veya pişirdi meyve değil mi? Olgunlaşmamış ama pişirdi yedi. O yenmesi adet oluyor. O zaman şey kefaret gerekir. Çekirdek, o çekirdek halinde mesela yenmesi adet değil. Veyahut da kabuğuyla beraber yiyor. Tamam mı? Kabuğuyla beraber yiyor. Bunlar adet olmaktan çıktığında, insan tabının meylettiği şeyden çıktıysa şey olur. E, kaza gerekir, kefaret gerekmez. Ve illa eğer bu dediğimiz şartlar yoksa, yani pişirilse veyahut da tuzlansa öyle yense, kânet fiil kefare, kefaret gerekir.